Merhaba gençler, Netleri Katla kanalına hoş geldiniz. Bugün 11. sınıf 1. dönem 1. yazılı sorularıyla beraber olacağız. Sizlere çok güzel sorular hazırladık. Bunları tane tane güzel güzel bağırmadan çağırmadan size çözeceğim gençler. Sadece bu soruları değil, aynı zamanda bu soruları çözerken size bilgiler de aktaracağım. Hatta bunun benzeri soruyu öğretmeniniz nasıl sorabilir, onunla alakalı da bir takım tüyoları da size vereceğim. Onun için bu videoyu güzel bir şekilde dinlerseniz yazılı içinde çok güzel bir çalışma gerçekleştirmiş olacaksınız gençler. Haydi o zaman ilk sorumuzla başlayalım. Aşağıdaki tabloda verilen metinden hareketle yandaki kutudaki soruları cevaplayınız demiş. Önce bir metnimizi okuyalım. Gerek kölelik döneminde gerek feodal dönemde ve sonraki aşamalarda sanat ve edebiyatın gücüne inandıkları için bunu bağımlı kılmaya, bunu sömürü ve baskı aracı haline getirmeye kalkışanlar da olmuştur. Ne var ki sanat edebiyat ürünleri her dönemde bağımlılığı reddederek kendi evrensel alan içinde adalet ve barış taraftarı olmuş, karanlığı değil aydınlığı seçmiş, çirkinliği değil güzeli benimsemiş, acıyı değil mutluluğu seçmiştir. İnsanlık adına gerçekleştirilmiş hareket ve değişimlere baktığımız vakit bunu apaçık görebiliriz demiş değerli gençler. Şimdi böyle bir metin verilip bu metinle alakalı özellikle anlam, sözcüklerin anlamıyla alakalı sorularla karşılaşacaksınız. Hemen bir bakalım. Bu parçada geçen ne var ki sözü parçaya hangi anlamı katmıştır diyor. Şimdi burada bir bağlantı ögesi aslında ne var ki. Yani önde bir şeylerden bahsediyor. Sonra da ne diyor? Ne var ki diyor. Dolayısıyla buradan çıkartacağımız sonuç nedir? Önceki yargının istediği gibi gerçekleşmediği, istediği gibi gerçekleşmediğini bize açıklamak için arkadaşlar, hatta farklı bir sonucun ortaya çıktığını söylemek için ne var ki ifadesi kullanılmıştır diyebiliriz. Parçada geçen bağımlılık sözcüğünü farklı anlamda bir cümlede kullanınız demiş. Şimdi burada bir bağımlılık sözcüğü geçiyor. Hani burada diyor ya, inandıkları için bunu bağımlı kılmaya. Bağımlılık sözcüğünü biz başka bir cümlede de kendi içerisinde kullanabiliriz. Ne diyebiliriz? Abimin futbol bağımlısı olması annemi yoruyor diyebiliriz gençler. Futbolu seviyor demek ki abisi. Burada bağımlı olmak, bir şeyi çok sevmek, aşırı sevmek anlamında kullanmış olduk. Siz de bu tip bir cümleyle size verilen sözcüğü açıklamanız gerekiyor değerli gençler. Parçanın okuyucuya yönelik amacı nedir? Şimdi gençler, Anlatım biçimleri, 4 temel anlatım biçimi var. Öyküleme, betimleme, tartışma ve açıklama ve bunların da bazı amaçları var. Öyküleyici anlatımda olay içinde yaşatmak amaçlanır. Betimleyici anlatımda izlenim kazandırmak amaçlanır. Tartışmacı anlatımda kanıları değiştirmek, düşünceleri değiştirmek amaçlanır. Açıklayıcı anlatımda ise öğretmek, bilgi vermek amaçlanır. Şimdi bu metne baktığımızda demin okudum. Özellikle ne var ki ifadesi burada kilit ifadelerden birisidir. Bir bilgiye, verilen bir bilgiye karşı çıkılıyor değerli gençler. Eğer burada olduğu gibi eğer yazar söylediği şeylere ya da anlattıklarına karşı çıkacak şekilde ifadelerde bulunuyorsa bunun anlatım biçimi nedir? Tartışmacı anlatımdır. Peki tartışmacı anlatımda okuyucuya yönelik amaç nedir? Kanıları virgül düşünceleri değiştirmek diyebiliriz değerli gençler. Çünkü tartışmacı anlatımda amaç odur. Zaten anlatım biçimini demin de size söylemiştim. Bunun anlatım biçimi nedir? Tartışmacı anlatımdır. Bu arada gençler kağıt üzerinde olmadığı için, tablete yazdığım için ve hızlı da yazdığım için yazım kötü ama siz sınavda lütfen daha güzel bir yazı yazın. Öğretmenlerinizi bu noktada üzmeyin derim. Evet, geldik ikinci soruya. İkinci sorumuz akımlarla alakalı. Biliyorsunuz özellikle müfredatta size de sorulması muhtemel 6 tane akım var. Ne bunlar? Klasisizm, romantizm, realizm, naturalizm, parnasizm ve sembolizm. İlk üç akım olan klasisizm, romantizm, realizm biliyorsunuz birbirlerini eleştirerek ortaya çıkıyorlar. Klasisizmde akıl, sağduyu, mantık varken romantizm duygu ve hayali ön plana çıkartıyor. Realizm gerçekleri ön plana çıkartıyor idi. Naturalizm ise realizme karşı bir akım değildi. Realizmin daha katı hali olarak ortaya çıkıyordu. Bir çay için gençler, boğazımı bir dinlendireyim. Bununla beraber naturalizmde soya çekim ve çevre faktörleri oldukça etkiliydi. Hatta sanatçı, bilim adamı, toplum laboratuvar olarak görülüyordu. Parnasizmde şiirle resim yapma esas alınıyordu. Sembolizmde ise anlam kapalılığı ve müzikalite önemseniyordu. Böyle akımlar vardı. Şimdi burada akımlarla alakalı bilgiler verilmiş. Hangi akım olduğunu yazmamız isteniyor soruda. Eski Yunan ve Latin edebiyatı. Buraya dikkat. Eski Yunan ve Latin edebiyatına bağlı kalınıyor. Anlatımda duruluk, açıklık var. Daha da önemlisi akıl ve sağduyu diyor. Gençler, işin içinde akıl ve sağduyu varsa o akımımız nedir? Klasisizmdir. Bunu unutmayın. Bu akımdan etkilenen sanatçılar eserlerinde insanı toplumsal çevresiyle birlikte yansıtırken kendi kişiliklerini gizlememişlerdir. Kendi kişiliklerini gizlemeyen, direkt müdahil olan, duyguları ön planda tutan akım hangisidir? Romantizm. Zaten yazarın kendi kişiliğini gizlememesi demek bile burada duygusal davrandığını, kendi duygularını ön plana çıkarttığı anlamına gelir gençler, romantizm.
19. yüzyılın ikinci yarısına neye tepki olarak diyor? Romantizme tepki olarak ve günlük hayatı tüm gerçekliğiyle diyor. Zaten bu akımımız hangisiydi gençler? Realizmdi. Doğa olaylarını meydana getiren benzer nedenlerin benzer sonuçlar doğuracağını öne süren bu akıma göre yazar, insan davranışlarını açıklamak için soya çekim ve çevreye önem verir ve bir bilim adamı titizliğindedir diyor. Bu akımımızsa ne olur gençler? Naturalizm olur. Peki akımlarla alakalı böyle bir soru mu karşınıza çıkar? Çıkabilir de ama şöyle bir soru da çıkabilir gençler. Onu da hatırlatayım. Öğretmeniniz mesela bir şiir parçası verilip yukarıdaki şiir hangi akımın etkisiyle yazılmıştır? Mesela sembolist bir şiir verir. Orada duygular, hayaller, anlam kapalı, müzikalite varsa sembolizm dersin. Okuduğun şiir zihninde bir resim canlandırıyorsa parnasizm dersin. Ya da efendim realist bir eserden bir parça alır, gerçekliği anlatan, bu hangi akımın etkisiyle oluşturulmuştur diyebilir. Bu tip sorularla da karşılaşabilirsiniz. Akımlardan kesinlikle soru gelecek. Buna dikkat edin gençler. Evet, geldik üçüncü soruya. Şimdi burada bir metin verilmiş gördüğünüz gibi. Aşağıdaki metni inceleyerek yandaki kutuda verilen soruları cevaplayın diyor. Burada metnin anlatıcı, bakış açısı, ana kahraman, olay hikayesinden alınıp alınmadığı gibi sorular var. Önce tabii ki bir metni okumamız lazım. Bu ana mektebin bütün gezintide olduğu gibi alay başına yine gamsız çekiyordu demiş. Gamsız sarı tüylü ihtiyar bir mahalle köpeğiydi. İnsan gibi anlayışlı fakat insandan daha vefakar bir mahluktu. Galiba serseri ve kalender meşrebi için ona mahallede gamsız demişlerdi. Fakat hakikatte o köpeklerin en gamlısıydı. Birkaç sene evvel büyük bir mateme uğramıştı. Dört yavrusunun birden zehirlendiğini, gözünün önünde kıvrana kıvrana öldüğünü görmüştü. Onları götüren süprüntü arabasının arkasından uzak mahallelere gitmiş, bir hafta geri dönmemişti diyor. Evet, şimdi burada metnin anlatıcısına baktığımız zaman anlatıcı kişi olayı dışarıdan görerek anlatıyor değil mi? Onun için biz buna ne diyoruz? Üçüncü kişi anlatıcı diyoruz değerli gençler. Eğer olayları kendi başından geçecek şekilde anlasaydı birinci kişi anlatıcı olacaktı. Gittim geldim yaptım diye. Bakış açıları neydi? Eğer kendi başından geçen olayı anlatsaydı kahraman bakış açısı. Dışarıda gördüklerini kendi müdahale etmeden bize aktarsaydı gözlemci bakış açısı. Kahramanların iç dünyalarından geçecek düşüncelere bile yer verecek şekilde bize aktarsaydı o zaman ilahi yani hakim bakış açısı diyecek idik. Şimdi buraya baktığımızda fakat hakikatte o köpeklerin en gamlısıydı. Birkaç sene evvel büyük bir mateme uğramıştı. Dört yavrusunu birden zehirlendiğini, gözünün önünde kıvrandığını, öldüğünü görmüştü. Aslında burada Baktığımız zaman dışarıdaki gözlemlerini aktarıyor değil mi gençler? Eğer burada şey olsaydı, yani burada bu tabii ki burada bir kişileştirme var. Gamsız adını verdiği köpeğin içinden geçen düşünceleri de bize aktaracak şekilde verseydi buna ilahi bakış açısı diyebilirdik. Ama burada öyle bir durum söz konusu değil. Onun için buraya gözlemci bakış açısı, gözlemci bakış açısı dememiz daha doğru olacaktır değerli gençler. Şimdi burada metnin ana kahramanı nasıl tanıtılmıştır diyor. Bir kere metnin ana kahramanı kimdir gençler? Gamsız adlı köpektir. Onu söyleyebiliriz. Bu Gamsız buraya baktığımız zaman hem fiziksel, yani dış görünüş olarak, hem de ruhsal özellikleriyle bize anlatılmıştır değil mi? Yani gamlı olduğu, kederli olduğu, bunlar da onun ruhsal özellikleri olarak karşımıza geliyor. Metnin bir olay hikayesinden alındığı söylenebilir mi? Niçin demiş. Evet, buraya baktığımız zaman metin bir olay hikayesinden alınmış olabilir. Çünkü olay hikayesinde bir hareketlilik ve olay söz konusudur. Şimdi buraya baktığımızda olay hikayesi olduğunu nereden anlıyoruz? Gamsız sarı tüylü ihtiyar bir mahalle köpeğiydi. İnsan gibi anlayışlı galiba. Burada özellikle Gamlısıydı birkaç sene evvel, bak geçmişe dönüş var, büyük bir mateme uğramıştı. Dört yavrusunu birden zehirlendiğini, gözünün önünde kıvrana kıvrana öldüğünü görmüştü. Onları götüren süprüntü arabasının arkasından uzak mahallelere gitmiş. Bir hafta geri dönmemişti. Özellikle şu kısma dikkat edin gençler. Burada bir olay anlatımı var, bir hareket var. Dolayısıyla bu bir olay hikayesidir. Öyle diyebilirsiniz. Hikayesidir. Çünkü olaylar özellikle sonlara doğru peş peşe sıralanmıştır gençler dediğimizde bunun olay hikayesi olduğunu veririz. Peki hocam bu durum hikayesi olsaydı nasıl olurdu? Biraz daha böyle metinde kahramanın iç dünyası üzerinde dursaydı, böyle biz belirgin bir hareket görmeseydik, gitti, geldi, yürüdü, hopladı, zıpladı değil de belli bir durum üzerine kahramanların iç düşünceleri bize aktarılsaydı o zaman ona ne derdik gençler? Durum hikayesi derdik. Böylelikle iki tarz hikaye olduğunu da burada hatırlatmış olduk. Metinde hangi anlatım yöntemi kullanılmıştır? Bunu nasıl anlıyoruz demiş. Şimdi anlatım yöntemleri neydi gençler? Hani bir iç monolog değil mi? Diyalog yöntemi vardı, geriye dönüş vardı, bilinç akışı vardı. Bunlar anlatım yöntemleridir. Peki burada nasıl bir anlatım yöntemi vardır dersek, özellikle şurada demin okurken de karşımıza çıkmıştı. Evet, birkaç sene evvel Diyerek geçmişi bize bir hatırlattı. Değil mi arkadaşlar? İşte bu geçmişi hatırlattığı için biz buraya ne diyoruz? Geriye dönüş tekniği diyoruz değerli gençler. Yani İngilizce adıyla flashback tekniği diyoruz. Bunu da biz nereden anladık? Birkaç sene evvel. Birkaç sene evvel sözünden anladık. Bu anlatım yöntemi de kesinlikle sınavda karşınıza çıkacaktır. Mesela böyle 2 gün sonra, 3 yıl sonra deseydi ona ne diyecektik? Özetleme tekniği diyecektik, değil mi? Kahramanların kendi iç konuşmalarından bahsetseydi iç monolog diyecektik. Böyle içlerinden geçen düşünceleri anlamsız anlamsız değişik şekillerde ard arda sıralasaydı bilinç akışı tekniği diyecektik. Bu tekniklere dikkat edin gençler. Bunlar da sınavda karşınıza çıkacaktır. Geldik dördüncü sorumuza. Aşağıdaki metni bir inceleyelim öncelikle. Kış Haliç etrafında İstanbul'dakinden daha sert, daha sisli olur. Bozuk kaldırımların üzerine buz tutmuş çamur parçaları kırarak erkenden işe gidenler, mektep hocaları, celepler ve kasaplar fabrikanın önünde bir müddet dinlenirler. Kocaman bir duvara sırtlarını vererek üstüne zencefil ve tarçın serpilmiş salep içerlerdi. Yün eldivenlerin içinde saklı kıymettar elleri, salep fincanını kucaklayan burunları, nezleli kafaları, grevli, ıstıraplı pirinç bir semaver gibi tüten sarışın amaleler, mektep hocaları, celepler, kasaplar ve bazen fakir mektep talebeleri kocaman fabrika duvarına sırtlarını verirler. Üstüne rüyalarının mabadi serpilmiş salepten yudum yudum içerlerdi demiş. Metinde olay mı yoksa yaşamdan bir kesit mi anlatılmıştır? Bu hikaye türüne ne ad verilir diyor. Şimdi baktığımızda değerli gençler burada herhangi bir olaydan bahsediliyor mu? Mesela şöyle deseydi, fabrikanın önünden 3 kişi hızlıca koşmaya başladı. Arkalarından 4 tane polis ilerliyordu. Önde gidenler slogan atarak kaçmaya devam ettiler. Polisler köşeyi döndü. Karşıdan başka polisler geldi, onları yakaladı. Arabaya bindirip karakola götürdüler gibi bir anlatım olsaydı. Biz buna ne derdik? Olay hikayesi derdik. Ama burada olay var mı? Yok. Belli bir durum üzerine durulmuş. Dolayısıyla biz buna kesit hikayesi, diğer adıyla durum hikayesi diyeceğiz değerli gençler. Buradan bu cevabı verebiliriz. Bu tür hikayeciliğin edebiyatımızdaki önemli temsilcileri kimlerdir? Bir kere Türk edebiyatında 3 tane önemli hikayeci var gençler. Bunu unutmayın. Ömer Seyfettin, Memduh Şevket Esendal, Sait Faik Abasıyanık. Olay hikayesi deyince Ömer Seyfettin'in akla gelmesi lazım. Durum hikayesi dendiğinde ise iki değerli yazarımız ki mutlaka okumanızı öneririm. Çok güzel hikayeleri var her ikisinin de. Sait Faik Abasıyanık, diğeri de Memduh Şevket Esendal gençler bu hikaye türünün edebiyatımızdaki önemli temsilcileridir. Metindeki altı çizili sözde, altı çizili söz ne? Semaver gibi demiş. Hangi sanat yapılmıştır? Zaten gibi edatını gördük. Burada yapılan sanat ne sanatıdır gençler? Teşbih. Diğer adıyla benzetme sanatıdır. Yazarın böyle bir tercihte bulunmasının nedeni nedir? Zaten söz sanatları mecaz anlam niye kullanılır gençler? Anlatımı zenginleştirmek. Zenginleştirmek virgül etkili kılmak için. Bak bunu da söyleyebilirsin, ekleyebilirsin. Etkili kılmak için böyle bir sanata yer verilmiştir diyebiliriz değerli gençler. Bu arada sanatla alakalı böyle sorular gelebilir. İşte burada bir hayvan olsaydı ve konuşturulsaydı ne diyecektik? Konuşturma, insan özelliği verseydi kişileştirme gibi sanatlarda diyebilir idik. Şimdi yine bir metnimiz var. Bu parçada geçen yazım yanlış sözcüklerin altını çizin, doğrularını yazın demiş değerli gençler. Şimdi burada tek tek bakmak lazım hızlı hızlı. Bakalım kamyon Zincirli Han'ın. Şimdi bak Zincirli Han bir tarihi yer. Dolayısıyla şuranın kesme işaretiyle ne yapılması lazımdı gençler? Ayrılması lazımdı. Burada böyle bir hata var. Devam edelim. Dar ve basık kapısından yan duvarlara sürtünüp sıvalar dökülerek üzerine bağlanmış sepetlerde <coughs> pardon gençler, dört tarafa fırlatarak ıkına sıkına. Bakın ıkına sıkına burada nedir gençler? İkileme. İkileme olduğu için ıkına sıkına. Nasıl yazılması lazım? Ayrı yazılması lazım. Çünkü ikilemeler ayrı yazılır. Devam ediyoruz. Bakalım başka bir yanlışlık var mı? Şoför bir elle direksiyona yapışmış, 4 metre genişliğindeki sokağın karşı tarafındaki berber dükkanlarına girmeden sola manevra yapılmaya uğraşıyor. Toz, çamur, benzin makineye tabakaların altında elbisesinin ve yüzünün rengi pek belli olmayan şoför yamağı arka taraf, bak arka tarafta durmuş olmaz. Burada benzeşmenin olması lazım. Arka tarafta demesi lazım. Gençler yazım yanlışlarında bakın tek tek tane tane okumanızda fayda var. Hızlı okursanız göremeyebilirsiniz. Başka bir yanlışlık da yok gibi duruyor. Evet. Parçada kullanılan iki noktanın kullanılış nedeni aşağıdakilerden hangisidir demiş. Pardon, aşağıdakiler <laughs> aklım bir anda teste gitti gençler. Bunu bulup nedenini de aşağısına yazın demiş. Peki iki nokta üst üste nerede var? Ha, şurada var. Şunu mavi renk, pembe renk yapayım gençler. Bakın şoföre burada bir iki nokta var. Sonra konuşma geliyor. Demek ki burada iki noktanın kullanım amacı nedir? Konuşma bölümünden Bölümünden önce kullanılmış. Demek ki konuşma bölümünden önce, o sözden önce biz ne getiriyoruz gençler? İki nokta getirip bir nevi açıklamadan önce de kullanmış oluyoruz. Evet. Geldik soru 6'ya. Böyle bir yazma sorusu da karşınıza gelebilir değerli gençler. Yaşadığınız ilginç bir olayı durum hikayesi biçiminde yazınız. Bakın buraya dikkat. Çok güzel bir soru aslında. Şimdi bu tip bir soru gelirse nelere dikkat etmeniz gerektiğini size söyleyeyim gençler. Bir kere İlla yaşadığınız bir olay olmayabilir. Burada <laughs> rahat olun. Kafanızdan kurguladığınız bir şey de olabilir gençler. Başınızdan geçmiş gibi bir olayı düşünün ve bunu yazın. Ama eğer siz bu olayı sadece hareketler üzerinden anlatırsanız, olaylar arka arkaya sıralanırsa bu soruyu doğru yanıtlamazsınız. Ne demek istiyorum? Mesela sabah erkenden kalktım, elimi yüzümü yıkadım, kahvaltımı bile yapmadan aceleyle dışarı çıktım. İlk derse yetişmem gerekiyordu. Geçen hafta da bu derse geç kalmıştım. Yine geç kalırsam öğretmenim bana çok kızacaktı. Otobüsün gelmesini bekleyemedim. Okulum biraz ötede olduğu için hızlıca okula varmam gerekiyordu. Bir anda koşmaya başladım. Hızlıca ilerlerken karşıdan gelen araba sokak köpeğine çarptı diye devam ediyor. Bunu böyle yazsanız öğretmeniniz puan verir mi? Vermez. Geçmiş olsun. Çünkü size demin anlattığım hikaye ne hikayesi gençler? Olay hikayesi. Peki burada sizden ne isteniyor? Durum hikayesi isteniyor. O zaman da yine tabii ki minik bir olay olabilir. Siz o olay karşısında hissettiklerinizi, o olay karşısında ne yaptığınızı, iç dünyanızı anlatacak şekilde verirseniz, çok fazla hareketli de vermezseniz o zaman ne olur? Durum hikayesi olur. Mesela işte yine aynen başlayabilirsiniz. Sabah erkenden kalktım, kahvaltımı yapmadan dışarı çıktım, okula doğru yürüyordum. O ara işte bir yaşlı bir köpeğin karşıdan karşıya geçmek üzere olduğunu gördüm. Ona yardım etmem gerekiyordu. Onun yanına gittim. Çok hüzünlüydü gibi. Ondan sonra biraz duygusal şeylere şey yapıp o köpeğin hissettiklerini, sizin onu gördüğünüzde ne hissettiğinizi biraz çerçevelendirip anlatırsanız işte o zaman ne olur gençler? Durum hikayesi olur. Böyle yaparsanız buradan da tam puanı ne yaparsınız? Alırsınız. Evet. Son derece güzel bir yazılı çalışması oldu gençler. Açıkçası benim içime sindi. Umarım sizler için de başarılı olacaktır. Peki bununla yetindik mi? Hayır gençler. Aslında size bir de dinleme sınavı hazırladık ama dinleme sınavını tabii ki burada video olarak çekmemiz mümkün değil. Onun sorularını da bu videonun altına koyuyoruz. Hatta dinleyeceğiniz kısmı da link olarak ekleyeceğiz gençler. Oradaki dinleyeceğiniz kısmı dinleyip burada hazırladığımız soruları cevaplayarak dinleme sınavına da bir ön hazırlık yapmış olursunuz. Böylelikle arkadaşlar bu birinci yazılı çalışmamızın sonuna geldik ama merak etmeyin, bundan sonraki yazılılarda da yine sizlerle beraber olacağız.
Bu videoyu beğenen, like atan, yorum atan öğrenciler sınavda inşallah yüksek puanlar alsınlar. Hepinizi gözlerinizden öpüyorum. Başarılar diliyorum.